Şimdi arkadaşlar, eklem romatizması, kireçlenme, dizde sıvı kaybı her yaşlıda gözüken sorun haline gelmiştir. Bu amaçla sıvı kaybını engelleyici, oradaki ağrıları engelleyici ve kireçlenmeyi durdurucu çözüm çalışmaları yapıldığında en önemli ürünün kuyruk yağı olduğu ortaya çıkıyor. Ve kuyruk yağı bir beş yüz yıllık bilgidir arkadaşlar. Biz bu üründe kuyruk yağını elde ettiğimiz D vitamini kullanarak içine hibiskus, bamya tohumu, kuşburnu gibi bitki ekstreleri karıştırarak da glukozamin dahil olmak üzere içinde var bir etkili krem haline getirmiş. Bu kremi sürüldüğünde iki ay, üç ay kullandığında hem sıvı kaybının azalmaya başladığını hepimiz gözlemliyoruz, hem de ağrılarının gittiğini hep beraber görüyoruz. Yani eklem sıvı kaybı da kireçlenmesinde ve bu tür ağrılarda mutlaka biz D üç K iki kremi kullanacağız. Adı üstü D üç ve K iki, bunlar iki değerli molekül olduğu için ismi böyle verdim.